Niye herkes benimle dalga geçiyor? Abi.
Şimdi size oldu. yirmi iki tane yeni keçi boy farklı sesleri de deneyelim. Bu arada gerçekten e, ses dizaynı olarak acayip iyi iş çıkarmışlar. Gerçekten bayıldım. Bu ve güzel kısmı bence kendiniz Vikingler gibi yallah diye böyle atlayıp vurucu ve Vikingler böyle yapmıyordu. <laughs> Neyse, atlayıp savaşa gidip böyle kendi savaş boynuzlarınızı çıkarıyorsunuz, çalıyorsunuz ve düşmanınız şunu algılıyor. Evet, bu A takımı, B takımı, Adaland isminiz neyse artık onun boynuzu onlar geliyor. Yani her kişiler çok oyunculuğunda belli bir boynuz alırsa kendilerini öyle tanıtabilirler. Yağma yaparken, saldırı yaparken farklı boynuz sesleri çıkarabilirler. Mesela bu normal boynuzlu. Önceden